Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta sonunda o istediğim şeyi yapacağım. Şöyle sesini açayım, sesini hiç duymadım. Şöyle taşı görüyorsunuz, yüz yetmiş beş taş. Ve ve Brawl Pass'i sizlerin huzurunda. Ama dur. Neyse. Brawl Pass'i etkinleştir. Abi bir like fazla görmeyin lütfen. İlk kez alıyorum Brawl Pass'i. Vallahi geçen sezon biriktirdim. Oyun taş getirmişti bedavaya. Onun sayesinde bugün alıyorum. Ve dur ya, görev var mıydı benim Brawl Pass'ten hariç? Şunları saymayın. Şunu da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane görev geliyor. Ve sonunda şöyle facecam'i kapatacağım, ben biraz rahatsız oldum nedense. Ve sonunda Brawl Pass'i aldım. Aldım. Abi çok güzel sesi. Abi. Abi çok güzel. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Ben de Bandita Shelly ile Amerika Shelly vardı. Ama dur, her şeyden önce şunu yapalım. Kaynaklar kısmında şuradan şurada usta varmış. Sil onu. Usta. Yaz, ustayı destekleyelim. Şimdi Bismillah deyip kutularımızı açmadan önce Prenses Shelly'yi alalım. Çok yavaş geldi sanki ya bu. Prenses Shelly sonunda ya. Ya ben bu Prenses Shelly'yi çok sevdim.
Let's go. Let's go get him.
Bir de yara bandı adımızdan belli. Efsane. Buna maç yapacağım, baştan söyleyeyim. Bu ne? Karanlık eski. Buradan maçı yaparım. Şimdi Bismillah deyip kutularımızı filan açalım. Güç puanlarımızı verelim. yirmi beş güç puanı. Griff bugün çıktı, onu mu versin?
Altın yağmur etkinliği devam mı? Bakayım bir. Devam. O zaman ben bunu Griff'e değil de. Ama yo ya, Griff'e verdim gitti. Şimdi ilk megamız. Bismillah. Bismillah. Hadi bismillah, bismillah, bismillah. Hadi bir altı yaz. Of ya, beş yazdı. elli altı. yirmi beş tane şöyle Griff'e verelim bunu da. Sanki Griff'i maxlamaya çalışıyoruz. Abi çıkmaz bundan hayatta. elli altın güzel. elli tane de güç puanı. Bunu da Penny'ye verelim. Ay ne Penny'si ya, benim. Şöyle. Şimdi rozet paketi. Poco Frank Penny. Poco Frank Penny.
Still friends. I'm stoked! Let's rock!
Poco Frank dur Penny.
Let's go! Let's go!
Yok hayır.
Let's go!
Tamam. Bir de Frank. O o o o o o. Şimdi şöyle elli altın güç puanları. Bibi'miz nerede? Bibi'ye neden Penny diye isim geliyor? Hadi bir karakter yetmiş dört yok. Mega var gördüm. Bunu da e, kime versem? Jesse Max'lanıyor. Bele verdi. Bele verdim. Bunu aldım. Altını Bismillah deyip tıklıyorum. Ve Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hadi altı, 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 altı. beş ne ya? Zaten çıksa şaşır, şaşırırdım. Ben bu sezon şey bu Ninja eşi almayı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'i aldık. Görevler geldi. Aa, bu görevler görünüyor mu? Yok la, görünmüyor. Şimdi burada iyileş, maç kazan filan. Ay günün adayları. Gelin bir yapalım. İyi de videomuzu bir bitirelim. Ama dur, bin dokuz yüz taş var. Burada hangi karakter Max'a gidiyordu ya? Jesse'ydi değil mi? Jesse nerede Jesse?
Where will I put my friend?
Ve Jessie'yi de dokuzuncu seviyeye yükselttim. Artık dur. Şöyle
Gotta secure the bag. The Gold Arm Gang says hi.
yükselttim. Sonra Griff.
May I help you?
Ya bir tane daha Griff'e verseydim keşke. Başka yükseltebileceğim yok. Şimdi Prenses Shelly'mizi bir deneyelim. Prenses gibi insan ya. Zaten prenses. Neyse. Şöyle düşmesin bunlar. Şöyle şunu da şöyle yap. Tamam, şimdi maça giriyor, girdi. Bakalım nasılmış.
Let's do this.
Abi çok sevdim ben bu kostümü. O atışları değişiyor. Ne var o? Ne atıyor? Prensesim? Ne atıyor bu ya? Boncuk mu atıyor bu ya? Yok, aksesuarı değişmemiş bu aksesuarı. Öldüm. Neyse, devam edelim. <laughs> Rika da galiba beğendi benim kostümü. Aa, yapamıyor muyum? Anam öcünü alacaktı. Almış. Ya Primo havan kime? Kimin nereye atmaya çalışıyor? Harbiden boncuk mu atıyor bu ya? Bana kalsa boncuk atıyor ya. Shelly'nin özel gücü var, dikkat. Ve on Shelly'de yara bandı mı var, diğeri mi? Şey neydi ya? Adını unuttum. Anladınız siz. Evet, şey yara bandı varmış Shelly'de de. Anam anam. Öldüm. Ve galiba kaybediyoruz savaşı. Şöyle izleyelim. Zaten izliyor. Ya abi.
Prensesim lan ben. Aman boşu. Kaybetmesi. <laughs> Aa, çok güzel. Güzeldi. Tamam, güzeldi bu. Bir de şimdi şey. Güç ligi solo. Bunun, bu hesapta hiç savaş yapmamışım. Şimdi o zaman oyna diyorum. İnşallah o seçici ben olmam lütfen. Lütfen olmayayım. Lütfen. Ya ben neden seçiyorum? Ben haritaya bakıyorum gene ilk başta. Bence burada e, M saklamalıyım. M. Ha, bence de M. M Z'ye sakladım. Rakipte Nita. O zaman Edgar. Yargı dağıtalım Edgar'da biraz. Ben Edgar'ı seçiyorum. Lan ne Sprout, Edgar, Edgar. Ha, güçlüğü de değişmiş galiba. Evet, güçlüğü de değişmiş biraz. Sonraki yazmıyordu normal. İkinci seviye ne? Bizi mi yeni? Bizi mi kaybet? Bizim kaybetmemizi mi istiyor? Şimdi hariç yıldız gücü olan Primo da Primo baya yakın. Colette, Colette'i mi alsam da? Edgar'da savaşmaya çalışacağım. Evet tamam, Edgar. Evet bakın değişmiş burada, böyle değildi. Elmanu. Ne yapıyorsun Elmanu ya? Nerede acaba Elmanu? Neyse şimdi. Aldık bu Pass'imizi de. Korktum bir anda kardeşim aldı diye videoda alacağım dedim de. Korktum bir anda. Lan. Takıldım. Gerçekten de takıldım. Bunu da keşke sert inişi de olsaydı ya. Dedim onu öldürürüm, öldüremedim ya. Neyse canın yarısını indirdik. Çok güzel. Biraz burada takılayım ben bence. Düşman geliyor. İnternet lütfen yeme beni. Ş- şurada düşman var şurada. Ne haber?
Abi atlayamadım da hadi ya. on dokuza bir yenebiliriz.
I can't believe I have to do this. Leave me alone.
Allah. Kullandım aksesuarı, hadi bakalım.
Leave me alone.
Yes, ilki bizde. O, o neydi lan? Sütü direkt ekranın önüne geldi kasanın üstüne.
Back on the grind.
Videoyu yüklemeden bir tekrar mı izlesem?
Back on the grind.
on ikinci dakikanın sonlarında.
Big yikes.
Öldürsün gene beni.
Back on the grind.
Eşya alırken de belki bir videoyu çekerim. Abi taramaya bağlama. Ninja eşi almak için bütün Brawl Pass görevlerini yapacağım. Ha, bunlar da mı kasaya saldırıyor? Eşin şeyleri. Ateşte yanarak öldük ya.
You can't make me.
Hadi ben bu... Aha, şimdi sen bitmedin mi? Öldüm. Abi üçüncü maçı uzayacak bu maç.
Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar bak. Benim bazen böyle taktik yapıyorum. Düşman falan kasayı bıraktığı an. Dal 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 dal.
I'm lagging. No way.
Abi ya. Ne oluyor burada? E nereden saldırıyor? Nereden ha? Arkadan saldırıyor.
Adam. İki, iki kasayı da ben yok ettim. Hadi yıldız oyuncu olayım. İki kasayı da ben yok ettim. Nasıl o yıldız oyuncu? Al görev bitirdik. Go. Dur ya. He, altına ulaş diyor. Ne yapayım? Hesaplaşmada he. Bu ne? Frank hasar var, hasar var. He. El, elmas kapmaca Frank. Frank. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Brawl Pass'i aldım sonunda. Yani şimdi yorumları inşallah bir sıkıntı olmazsa yorumlar açık olacak. Lütfen yazın yorumlara. Eşi alırken video çekeyim mi? Yoksa eşi alırken video çekmeyeyim de ninja eşi alacağım zaman mı videoyu çekeyim? Söyleyin lütfen. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Yok lan şey demedim. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim de ben o benim bir kapanış şeklim var. Onu öyle bitirmezsem olmuyor. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nefesim bitti. Bay bay. Neden böyle bitiriyorum ben de bilmiyorum. Hadi bay bay.